Efendimiz Züleyha'ya selam. Tanrıların selamı sizin ve diğer gardiyanların üzerinde olsun. Yıkık ve unutulmuş Zavira zindanına hoş geldiniz. Yüzersif varken Zavira zindanına yıkık ve unutulmuş demek pek doğru sayılmaz öyle değil mi? Bence o adım attığı her yere hayat verir. Haklısınız efendim. Bu inkar edilemez bir hakikat. Size tamamen katılıyor. Yuzarsif zindanımızı ihya etti ve herkesin saygısını kazandı burada. Ama bence Yuzarsif söz dinlemeyen bir köle. Biz onu ceza görsün diye, bize itaat etsin diye zindana attık. Zavira da iyi vakit geçirip önderlik yapsın diye değil. <laughs> Fakat e, hanımefendi zindan zindandır ve ve e, mahkumun e, mahkumun özgürlükten yoksun olması az bir ceza değildir inanın. Ayrıca bu zindanın mahkumları taş ocaklarında ağır işlerde çalıştırılmaya zorlanmaktadır ve bu kadar çalıştırmak onları bir işkence sayılır. Sayın Başkardiyan Hanımefendi Züleyha buraya bedeli ne kadar olursa olsun yüzersifin çektiği işkenceleri yakından görmek için geldi. Ben e, ben hiç anlamıyorum. Mesela nasıl bir işkence? Kırbaç. Ben kırbaçlanmasını ve çıkardığı o inilti seslerini duymak istiyorum. Emredersiniz efendim baş üstüne. Ben Juzar Sife değil sizin emirlerinize itaat ediyorum. Eğer beni burada beklerseniz hemen döneceğim. Juzar Züleyha buraya gelmiş ve sana yapacağımız işkenceleri görmek istiyor. Onu vazgeçirmeye çalıştım ama hiç dinlemedi beni. İstediğinizi yapabilirsiniz. Yüzar Sif'i zindanın ortasına alın. Bu da ne demek oluyor? Neden onu bağlıyorsunuz? Beni kırbaçlamak istiyorlar. Biraz tahammül gösterin. Bunların bir suçu yok.

dayanamayacak artık. Bu kadar yeter. Buna dur diyecek biri yok mu? Evet. Buna dur diyecek biri yok mu? Aha, i̇nanılacak Bu gibi yazık. Artık, <laughs> artık yeter. Yaparlar. <laughs> artık yeter. Evet. <laughs> हम्म <laughs> Dayanamayacağım. Bu kadar yeter. Yüzer sife işkence yapılmasını istemiyor muydunuz? Bir kelime daha duymak istemiyorum. Bu kadar yeter dedim. Durun, bu kadar yeter. Yeter. Çözün onu. Beni bağışlayın. Vurmak istemezdim ama Züleyha'nın huzurunda başka bir çare yoktu. İşkencenin inandırıcı olması gerekiyordu. Başka çarem yoktu. Önemli değil. gidelim. Jarşiv Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.